Arama mı? Yok be, suymuş tamamen be. Adam Yok.
Evet.
Bunlar da arkadaşlar tahlile, ilçe tarıma tahlile gönderiyoruz bunları da.
Anlaşıldı.
Okut bakalım. Bak arkadaşlar, sonuç bulunmadı.
Herhangi bir şey çıkmıyor.
Sahte bence burada. Bunu da hemen mali, maliyeye bildirelim arkadaşlar. Hemen. Akdeniz Belediyesi Zabıta Müdürlüğümüzün santraline gelen ihbar üzerine şu anda gördüğünüz depoya e, ekiplerimizle geldik. E, ayçiçek bidonlarına su konduğunu gördük. Maalesef kontrol ettiğimizde firmanın da sahte bir firma olduğu e, ve bu ürünlerin artık hangi ülkeye gideceğini bilmiyoruz. Paketlenmiş, yurt dışına ihracat edileceğini anladık. E, gördüğünüz gibi e, hepsi streçlenmiş, paletlenmiş. Şu anda bu depoda, gördüğümüz depoda yetmiş altı palet var. Her palette kırk sekiz adet yirmişer litrelik içine su konmuş bidonlar var ve bidonların üzerinde de bir marka ismi ayçiçek yağı olarak e, basılmış. Ancak e, şirkete baktığımızda şirketin de sahte olduğunu gördük. Tabii içindeki ürünün e, su olduğunu biz sadece fiziki olarak gördük. Bunu İlçe Tarım Müdürlüğü'ne göndereceğiz analiz için. E, hem maliyeye bildireceğiz, bu konu hakkında bilgi vereceğiz. Şirketin sahte olduğu hakkında. E, adli işlemler, idari işlemler tarafımızdan yapılmaktadır. Bu gördüğünüz tüm ürünlere de el koyacağız ve imha edeceğiz.